Şey nasıl? Kiracılar nasıl? İyi mi? Veriyor valla. İşte hiç aksamıyor mu? Ötekinde var da manavda sorun vardı, çok var. Gene alamadım sonra.
Otogar var mı otogar? Otogar var mı?
Yok. Yok yok. O, o kiracı diyorsun ama belli ama çok beş yapıyor temizlik işi var. Bozulmayan malzeme abi.
Hadi kaç tane araba geliyor sayın. İki oldu. Üç oldu. Dört oldu. Biz, bizim köprüdeyiz şu an.
Vallahi e, gitmiyor diye biliyorum.
Ee, bura bizim büyük park, yakınlaşınca görürsünüz.
Bilmiyorum. Sorarsınız.
Çok efsane bizim büyük park. Sular fışkırıyor orada da büyük parkımızda. Şu an e, kış olduğu için gelmiyor. Sesler çıkıyor. Tabii ki de.
Pazar yerine geçecek misiniz? Hadi inelim Belis'im.
Şöyle. İniyorum. Ay.
Telefonumu
Bismillah. Bismillah.
ya, geç.
Tutarak.
İlerle ilerle ilerle. Yavaş. Sıkı tutun.
Şöyle şunu. Geçenler.
Gel arka taraftan, arka taraftan.
Tamam.
Dur burada.
Anne düşüyorum.
Anneciğim araba duruyor gidiyor. Ben ne yapabilirim? Tutuyorum ben seni, merak etme.
<laughs>
Dikkatliyim, tamam mı?
Tamam.
Yavaş. İlerle.
İniyoruz.
Çamura basma sakın. Atla. Bas.
Hoppa.
Hadi gel. <coughs> Ver telefonu, kapatalım artık.
Hayır hayır.
Düşürürsün. Elini ver bana.
Düşürmem. Sıkı tutuyorum.
Ya okula gidene kadar çekeceksin mi o videoyu?
Evet.
E, ama hafızamız dolar telefonu, daha video çekemeyiz sonra.
Boş ver ya.
Oldu canım. Hadi hızlı adımlarla marş marş.
Yağmur durduğuna göre.
Evet. Yağmur durdu çok şükür.
Arkadaşlar bakın. Bir ara pıt diye yağmur durdu. Hiç fark, fark olmuyor.
Evet.
Ama camdan izlerken oluyor. Biz şu an camdan izlemedik. Çünkü iz...
Evden çıktığımız zaman yağmur yağıyordu bayağı bir arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Evet.
Uyurken de hep yağıyor arada.
Hı hı.
Bakın.
Yerler hep ıslak çünkü kış ayındayız. Kış geldi.
Evet. Anne zaten onlar biliyor.
Ama ben gene de söylemek istedim.
Bebekleri mi?
Hı, evet. Sulara basma ama. Sulara bas.
Basmıyorum.
Aynen bak pantolonunu kirletirsin bir tanem. Yapma üstüne başını kirletme.
Anne bot var ayağımda.
Ayağında bot olabilir ama pislikler pantolonuna sıçrayacak. Sonra pantolonun kirlenecek. Ayağında bot oldu, su çekmeyecek anlamına gelmiyor fıstığım, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık, hadi gel bakalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Bura bizim büyük parkımız. Anne burada bari şurada göstereyim.
Efendim. Tamam.
Ama yakından.
Yakından olmaz. Tekrardan karşıya git gel yapamayız. Böyle uzaktan çek güzelce.
Hayır. Bunu uzaktan çekeceğim.
Tamam. Şu tarafa biraz yaklaşınca çekersin.
Yakınlaştıracağım.
Tamam mı?
Yeterli bence. Bakın.
Bak diğer taraftan daha net çekebilirsin.
Tamam. Koş.
Koş istersin.
Koş. Şöyle şu taraf. Arka kısmında orta tarafta sular fışkırıyor. Ben bir keresinde eğlenceliydi. Hatta iki kere bebekken bir kere girmiştim. Hasta olmuştum.
Evet.
Beş yaşındayken bir de dört yaşındayken. Siz de o öyle yaşlarda girmeyin. Ben altı yaşında hep giriyorum. Yazın.
Gel şuradan akbil'e para dolduralım.
Tamam.
iki, üç, dört ve beş.
üç, dört, beş.
Gel bakalım.
Sıfır sonra da. Şöyle kolayı bırakmışlar.
Gel bakalım.
Canlanmış şeyi. Şöyle.
Kolay gelsin.
Canımız çektiyse alamayız.
Abi şuna e, yirmi beş lira koyabilir miyim?
Sus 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 sus. Şöyle bir şey En güzel bu ya.
Şunu iki ellilik yapabilme şansımız var mı?
Şöyle. Anne bundan alalım mı?
Hayır alamam, param yok çok fazla. Başka zaman. Tamam mı?
Sen gelince ama isteyince kendine bir sürü şey alıyorsun dünya kadar.
Teşekkürler. Allah Allah, ilerle bakalım. Çok bilmiş. Hadi bak okul saatimiz geçiyor.
Şöyle bak.
Hızlan.
Hemen. Bugün öğret Bugün öğretmenler günü kutlu olsun.
Dur geçme, arabalar gelir. Evet. Atla.
Öğretmenler günü kutlu olsun. Tuhaf. Kendimi çok tuhaf hissediyorum anne.
Neden?
Öğretmenler günü ya ilk defa.
Aa.
Birinci sınıfta.
Evet, birinci okula giderken birinci sınıftaki ilk öğretmenler günü. Yani tuhaf dediğin heyecanlı değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar öğretmenimin ismini tahmin edin. Fi ile başlıyor.
Fil.
Fi.
Fidan.
Aa, fi.
Figen.
Aa.
Ee, başka ne kalıyor?
Fi, fi, fi.
Filiz.
Evet, Filiz.
Bravo.
Bakın Filiz. Ama e, bizdenlere e, no, e, biz demedenlere yes.
Hadi ver telefonumu şimdi.
Filiz.
Şarjı bitecek. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Tamam. Görüşürüz. Al.
Hadi ver bakalım. Yavaş.